Merhaba Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Uzayda zaman yolculuğu, bilim kurgu ve fizik teorilerinde yaygın bir konudur. En çok bilinen teorilerden biri Albert Einstein'ın görelilik teorisine dayanır. Bu teori, zamanın ve mekanın birbirine bağlı olduğunu ve ışık hızına yakın hızlarda seyahat edildiğinde zamanın farklı bir şekilde algılanacağını öne sürer. Einstein'ın özel görelilik teorisi. Bu teori, hareket halindeki bir gözlemcinin zamanı hareketsiz bir gözlemciye göre daha yavaş algılayacağını öngörür. Bu, zaman dilatasyonu olarak bilinir ve ışık hızına yakın hızlarda daha belirgin hale gelir. Örneğin, çok yüksek hızlarda uzayda seyahat eden bir astronot, dünyadaki birine göre daha yavaş yaşlanır. Işık hızında seyahat, fizik yasalarına göre hiçbir şey ışık hızını aşamaz. Işık hızına yakın seyahat, teorik olarak mümkün olsa da, günümüz teknolojisiyle bu hızlara ulaşmak mümkün değildir. Işık hızına yakın seyahat edebilmek için gereken enerji miktarı astronomiktir. Zaman yolculuğu teorileri. Zaman yolculuğu, özellikle bilim kurgu literatüründe popüler bir konudur. Ancak bilimsel açıdan bakıldığında geçmişe yolculuk hala çözülememiş bir paradokstur. Geleceğe yolculuk ise özel görelilik teorisi kapsamında mümkün görünmektedir. Ancak bu da yukarıda bahsedildiği gibi çok yüksek hızlar gerektirir. Kara delikler ve solucan delikleri. Bazı teoriler, kara deliklerin ve solucan deliklerinin zaman yolculuğuna izin verebileceğini öne sürer. Ancak bu tür kozmik yapılarla ilgili anlayışımız henüz tam değildir ve bu tür bir yolculuğun pratikte mümkün olup olmadığı bilinmemektedir. Sonuç olarak, uzayda zaman yolculuğu hala büyük ölçüde teorik bir konudur ve günümüz bilim ve teknolojisiyle pratikte gerçekleştirilmesi mümkün görünmemektedir. Bununla birlikte bu alandaki bilimsel araştırmalar devam etmekte ve gelecekte yeni keşifler yapılabilir. Daha fazla bilgi ve keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.